Herkese merhaba arkadaşlar, ben Göktuğ. Zaten beni biliyorsunuz. Arkadaşlar bugün ne oldum derseniz tıraş. Böyle bir hayırlı olsun ararım. Arkadaşlar şu an zirvedeyim. Şöyle göstereyim. Şöyle zirveye geldim. Şöyle göstereyim. Zirveye bir şeyler yapılıyor. Arkadaşlar berber de orada. Berbere sorarsanız orada tıraş oldum. Arkadaşlar burada da böyle şeyler var. Bilmiyorum. Böyle bir yere geldim, tıraş oldum. Neyse arkadaşlar. Yani ee, ne diyeceğimi unuttum. Arkadaşlar kanala abone olup ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. İyi seyirler diliyoruz. Arkadaşlar şöyle. <laughs> Zirve gitti, zirve gitti, zirve. Bu konudan buradan canlarla bisikletle kayıyorduk ya, ne güzel. Aha küçük bazuka. Bu ne oğlum? Küçük bazukayı buldum. Şimdi basalım. Acaba şurada incir var. Var ama yukarıda. Aha. Aha bak arkadaşlar şurada var. Neyse onu alamayacağımıza göre buralarda takılacağız. Gece kediler uyuyor da buradayım ben de. Herhalde cam kaldırıyor burada. Şöyle güzel. Bu ne oğlum? Aha. Bizim araba. Şurada. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar buraları tanıtmam gerek yok diye düşünüyorum. Tıraş olduğumdan video yüklüyorum.
Ya alkol. Alkol. Vallahi bu alkol. Arkadaşlar bunu buraya atıyorsunuz. Sonra arılar buraya gelip vokluyor. Sonra da satıyorlar. Arılar bal yapıyor. O balları satıyorlar. Geçen bir müşteri bu ballar beni bir hoş etti dedi. Öyle. Adam da zehirlendi zaten. Arılar da zehirlendi, şaka şaka. Şurada böyle yani şey kötü bir şey oldu. Hep şu altta şey yaktılar. Bir tane küçücük bir tane taşı da yaktılar, taşı. Tüm çöpleri yaktılar. En sonunda bir tane adam durdurdu. Eğer şey eğer böyle akşam akşam buraya gelirseniz, bu alkolleri içip alırsanız, atarsanız yanınıza cin gelir, şaka. Ama gene de alkol çok önemli değil. Şöyle göstereyim. Hatta hiç önemli değil. Şarjım, şarjım bitiyor. Arkadaşlar şarjım sekiz. Gerçi bitmez o. Aa. Bunu ke alsam mı yoksa? Kanka bir tane. Ne oldu la? Ne oluyor oğlum? Şaka şaka, ben attım ben. Ama nasıl olsa kırılmıyor. Akşam akşam buraya gelmeye ben bile cesaret edemem. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Ve görüşürüz.